Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bol bol kendi hobim için e, dükkana şeyler aldım. Hemen şöyle şunları köşeye çekerek başlayayım. Size de göstere göstere hepsini indirelim. Hatta şöyle direkt alayım. Şunu şuraya bırakarak. Şöyle hemen gel bir içeride gösterelim, tanıtalım. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Gel. Buralar birazcık dağınık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buralar daha aşamada. Şimdi bunu tamamen ben e, keyfi olarak yapıyorum arkadaşlar. Muhabbet kuşlarını keyfi hobi olarak bakıyorum. E, şöyle göstereyim hemen. Gel bir takımını gösterelim. Bunlar albino arkadaşlar. Sa sapsarılar. Maşallah. İri kuşlar. Çok öyle e, normal yerler gibi şey değiller. Ufak değiller. Şimdi arkadaşlar normalde benim üretim kafeslerim bu şekilde. Hani akıllı yemlik, e, sulukları vesaire sabit. Ben bu şekilde bakıyordum ama e, şu an bunları şuralarda duvarlara sabitleyerek, e, duvarlara çivi çakıp sabitleyerek, bunları asarak o şekilde burada güzel bir görüntü yakalamayı düşünüyorum. Bakalım inşallah çok güzel olacak. Zaten şimdi e, taşıyıp getireceğim. Kuşları göstereceğim. Onun sonrasında ben ayarlayacağım. Ondan sonra size de gösteririz. Şöyle bir takımımız daha gösterelim. Bir tanesi beyaz. Albino değil arkadaşlar. Siyah göz. Dişimiz de çok güzel bir renge sahip. Maşallah şöyle. Gel bakalım. Gel. Az önce yemliği alırken ısırıyordun. Gel. Bu şekilde iki takım burada var. Daha bol bol takım var. Şimdi getireceğim. Hatta şöyle bir de buradaki yeni gelenleri de gösterelim. Sercan abimize teşekkür ederiz. Dükkan hediyesi olarak. Ee, Bülbül'ün ismini unuttum valla. Bilenler yoruma yazsın. Yayından önce düşündüm de unuttum. Hatta burada da bir takım Golden Finch'lerimiz var. Bunlar da yine yuva hazırlığı yapıyor. Yavrulayacaklar inşallah. Gel bakalım. Bu şekilde bir takımda Golden Finch'imiz var. Bir takım zaten gelen papağanları biliyorsunuz. Ekstra ekstra burada hobi amaçlı çok güzel şeyler yapacağım. Ee, tamamen hani küçük ırk, büyük ırk. Hatta bulabilirsem e, Pakistan takım veya hani çok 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 böyle heveslenirsem bir Jako takım. Hani bunları da yavaş yavaş düşünüyorum inşallah. Çünkü benim için keyfim birazcık daha önemli. Keyfime düşkün bir insanım. Hani tamam burada ticaretimizi, muhabbetimizi yapıyoruz ama onun dışında keyfime de birazcık düşkün bir insanım. Bir dakika durduralım Serdar, ben bir ayarlayayım. Şöyle ezallah Celle Celaluhu ezan da okundu. Bir takımımız şöyle. Şunu da alayım. Bir takımımız da şöyle. Hemen içeri geçelim. İçeride devam edelim. Hava birazcık da soğuk. Montla da rahat çalışamıyorum. Şimdi Tamam. Kafesler birazcık kirli. Kafesleri değişecek. Veya içleri temizlenecek duruma göre. Şöyle bir takımımız bu şekilde. Bu aldıklarımızın hepsi hazır çalışan takım arkadaşlar. Yavru yumurta garanti olarak aldık biz bunları. Bakımları da garanti. Hani çok ürkek de değiller. İnsanlarla da iç içeler. Şöyle de bir takımımız var. Yine dişimiz beyaz burada da. Bunlar da yine hazır takım olarak. Aldığımız, içlerindeki aldığımız bütün kuşlar hazır takım olarak. Şimdi daha var. Daha bitmedi. Daha gel lan buraya. Gel lan buraya. Görün videoda gel. Çok meraklandı. Serdar dikkat et düşme. Aman ha. Şunu bir göster ya. <laughs> İçeri gir. Gel. Gel biz devam edelim. O keyfine baksın. Şimdi lan içeri gir. Müdür. İçeri müdür. <laughs> Hakan şunları alabilir misin? Şöyle yuvalıklarını falan da sıfır ayarladım. Şöyle yine iki takım daha aldım. Hadi geçelim. Şuna bak ya. <laughs> Şuna bak. Dükkanın koruması gibi kapının önünde oturuyor ama üstündeki kıyafetle koruma da olmaz. Gel. Gel bakalım. Hakan'ım senden ricam bir şey dedim. Yuvalıkları getirsene şeyden arabadan. Şimdi şöyle bir hazır takımımız var yine. Dişimiz mavi, erkeğimiz yeşil. Çok güzel bir takım bunlar da. Çok ufak değiller, yine iriler. Bunların hepsi hazır takım. Böyle yine bir takımımız daha var. Burada da yine aynı şekilde yeşil erkeğimiz, mavi dişimiz. Çok çok güzel bir takım da böyle. Maşallah hepsinin renklerini beğendim. Sevdiğim renklerde. Şunları da şöyle koyalım. Daha bitti mi? Devam. Yavaş Serdar, düşme. <laughs> Bak yavaş. <laughs> Sağ Serdar. <laughs> Bunu videoda yapıyorum. <laughs> Alışacak zamanla ters yürümeye. Hiçbir zaman yürümeye alışamadı Serdar bu şekilde. Gel bakalım. Buradaki kapımız açık mı? Oradan alayım. Gel. Hop. Şöyle bir de arabaya daha Pet Shop'tan yaptık ticaretimizi arkadaşlar. Memo abimizin yerinden. Bunu da yanında hediye olarak verdi. Söyleyeyim de görsün bari. Gel. Böyle iki takımımız var. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Sizi de şöyle alalım. Sizi de şöyle alalım.
Şöyle. Gel bakalım, bunları da gösterelim şimdi. Şimdi burada da hazır bir takımımız var sol tarafta. Bu küme, e, kafes ikili. Burada yine sol tarafta bir hazır takımımız var. Sağ tarafta da hazır bir takımımız var. Bunlar da yine e, çok çok güzel. Benim sevdiğim renkler genelde. Hani mavi beyaz harmanlaması. Alayım onları da. Burada da bunlar gelmeye devam ediyor. Bunlardan da ihtiyacımızı bol bol aldık. Böyle de hazır güzel iki takımımız var. Hatta bak şunları bir göster bak. Onlar hatta. Onlar çok hoşuma gitti içlerinde. Şöyle arabaya ta- Pet Shop Memo abimize sevgiler buradan, videoyu izliyordur. Yorumunda belirtsin kendini. Bunlardan kaçlıydı ya? yirmi dört kırk sekizde elli hediye etti bize. Yaptığımız ticaretin sonunda bunları da hediye etti bize. Hepsini tek tek benden tak diye. Oo. Şimdi birbirlerini gördüler. Eyvah eyvah. Bir tane jumbomuz var. Bak şu şov jumboları gösterir misin? Çok sevdiğim bir takım. Çok çok iri, çok çok güzel kuşlar. Ama dişisi bir cazgır. Bir cazgır. Vallahi billahi içi beni yakar, dışı sizi arkadaşlar. <laughs> Çok bağırıyor ya. Şimdi maşallah yazın arkadaşlar. Gel bakalım kardeşim. Bir flaşını aç onun. Aa, flaşımızı açamıyoruz. Senin telefonunu alayım ben. Şöyle gel. Gel kardeşim. Sen geç oraya. Ben şimdi hemen flaşını açıyorum. Şöyle gösterelim. Göster göster göster. Maşallah. Orada beş tane yavrumuz var arkadaşlar. Ne kadarı görünüyor bilmiyorum ama beş tane yavrumuz var. Arkana dikkat et. Şurada hemen gel bakalım Serdar'cığım. Aa, bir tane yavrumuz çıkmış. İkincisi daha çıkmamış. Yine arkadaşlar hepsinin altında sadece iki takımımın altında yumurta yok. O da yeni getirdiğim iki takım. Şöyle bir albino takım. Şöyle bir albino takımımız. Bir de öbür takım. Onları da yeni getirmiştim. O yüzden onların altında yavru yumurta yok. Bunlar da getirdiğim sultan takım. Zaten bunların videosunu izlemiştiniz. Aşağıda zaten e, benim Yadigar oğlum var. Onun villası var aşağıda. O birazcık ayrıcalıklı.
Kapıyı kapatır mısınız?
Bir saniye kardeşim, bir durdur. Şimdi şuranın içinde göstereyim. Ulan Koko, ulan Koko kapıda ne yapıyorsun sen? Tamam oğlum. Şimdi şöyle elime gel bakayım oğlum. Heh. Elime gel, ben seni içeri bırakayım oğlum. Gel senin evini tanıtsın Serdar abin, göstersin.
Burası e, çok güzel. Hatta pazarda da göstermiştim. Pazardaki eşhaneleri yapan abilerimiz yaptı bunu bana. Çok güzel bir şekilde ben onlara e, Koko'ya farklı bir değer veriyorum arkadaşlar. Hani herkesin bir en sevdiği vardır. En değer verdiği vardır. Tabii bakım olarak hepsine aynı şekilde bakıyorum ama yer olarak her zaman onun ayrı bir yeri olması lazım benim gözümde. O yüzden ona farklı bir şekilde bakıyorum. Onun yeri güzel bak. Çiftlerimiz öpüşüyor. Sevgi gösterisi yapıyor hepsi. Hepsi hazır eşler. Şimdi ben bunları e, çakacağım çivileri. Hazır asacağım hepsini yerli yerine. Yemlerini, sularını değiştirip kontrol edeceğim. Tabii de yeni geldikleri için yemlerine, e, şey sularına ilaç takviyesi yapacağım. Vitamin takviyesi yapacağım hayvanların hepsine. Bir de birkaç takımda tüyde onların da hızlı bir şekilde tüylerini dizmesi için ilaç takviyesi yapacağım inşallah. Vitamin takviyesi yapacağım. Bu şekilde bir hobim. E, muhabbet kuşları da çok hoşunuza gittiyse, muhabbet kuşları, papağanlar vesaire, her yeni bir şey edindiğimde, dükkanıma yeni bir şeyler kattığımda e, videoyu devam ettirebilirim. Sizin için yeni videolar çekebilirim. Bunlarla daha farklı şeyler de yapabiliriz. Çıkan yavruları ele alıştırabiliriz, besleyebiliriz. Hani bunları yavaş yavaş sizlerle birlikte öğreneceğim ben de. Çünkü muhabbet kuşunda pek bir bilgim yoktu. Artık yavaş yavaş bakımlarını, mama yapımlarını falan öğreniyorum. Hani siz de isterseniz yavruları elle besleyeceğim. Kendim büyüteceğim. Tabii eşe dosta hediye de edeceğiz. Ee, çekilişle hediye de edebiliriz. Ee, dediğim gibi yavruları elle büyütürken mama yapımlarını, işte yavruları büyütümlerini, bunların hakkında videoda istiyorsanız bunu da yapabilirim arkadaşlar. Bunları bana yorumda belirtin. Ee, hepinizi ayrı ayrı çok çok seviyorum. Ee, bugünlere hep beraber geliyoruz. Sizin desteğinizle buradayım. Videoya beğeni ve yorum yapmayı bol bol unutmayın. Ve arkadaşlar videoyu izleyen dostlarım, hepiniz abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü çoğu kişi izleyip abone olmuyor. Kanalımızın yüzde doksan üçlük kısmı izlediği videodan abone olmuyor. Çok büyük bir oran. Olursak eğer çok büyük bir aile olacağımıza inanıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere.